Sevgilim her gün yeni bir fantezi fikriyle geliyor. Kızlar, ben artık bıktım. Sevgilim sürekli azıyor. Benim hoşuma gidiyor ama bazen abartıyor. Fanteziler arıyor. Geçen anüsüme tenis topu sokmak istedi, kabul etmedim. Şimdi de vajinamı bir marul gibi büküp üstünde çiğ köfte yemek istiyorum dedi. Ne yapmalıyım?
Sevgilin Ali Usta olabilir mi? Ha ha, limon sıkabilir miyim? Ha ha, çocuk adam. Oğlum sen var ya harbi psikopat manyaksın ha. Geç şöyle köşeye.
Arkadaşlar yaptığım doğru mu? Kuaföre Ağda'ya gittim. Ağdacı biraz elledi işi bitince yağlamak için. Ben de sulandım. O da farkına varınca ara sıra okşuyor, elliyor.
İşini görüyor işte.
Canın istiyor demek ki. Cinsellikten önce lahmacun yer misiniz? Özellikle bol soğanlı lahmacun. Tiksinir misiniz? Gömerim, tiksinmem. Ey olmaz, lahmacun en son yeriz.
Urfalıyım. O lahmacunu partnerimin göbüşünde yerim.
Ben eşimle hep yerim, ne olacak ki? Hatta şaka yapıyorum ona, limonu cinsel organına sıkıyorum. Hoşuna da gidiyor. <laughs>
Ben kelle paça, işkembe ne varsa gömdüm evliyken şimdi bekarım, siz düşünün.
Kocamla para için evlendim ama aldattım, filme kaydetti. İşte böyle arkadaşlar, kocamdan nefret ediyorum, parası için evlendim, o da beni aldatıyor, ben de onu. Kendime yirmi yaşında bir bodyci çocuk buldum, onunla aşk yaşıyorum. Kocam bizi ilişki esnasında yakaladı, ben çok kötü hissettim, beni öldürecek dedim ama sonra birden telefonunu çıkardı ve bize ilişkiye girmemizi fantezi olacağını söyledi. Bizi kayda aldı, biz de o işi yaptık. Ne yapmalıyım?
Link var mı abla? Kaydı izlemeden bir şey diyemem. İstersen buluşalım, elden ver.
Erkekler kocamı nasıl azdırırım? Nasıl giyinmeliyim ya da nasıl hareketler yapmalıyım? Onu şaşırtmak istiyorum. Siz olsanız ne beklerdiniz?
Direkt fermuarını indir, oral yap ona. Gel ders vereyim sana.
Vajina, göğüs yalatırsan sevdirirsen.
Kırmızı jartiyer al, orayı tatlıya bağlansın.
Erkek arkadaşım vajinan çok sıcak giremiyorum dedi. Erkek arkadaşımla ilk defa ilişkiye girdik. Daha doğrusu girmeye çalıştık. Penisini vajinama soktuğu gibi çıkardı
İçin çok sıcak, penisim yandı, börek soksak pişer.
dedi. Ben de saçmalama ya dedim ve giyindim. Ne yapacağım ben? Sevgilim neden böyle yapıyor? Sevgilim bana ters gelen bir hareketini görüp ona söylediğimde diye bahane üretiyor.
Ama ben Sivaslıyım.
Bir yere gidelim mi desem diyor.
Ben Sivaslıyım.
Bazen bana durup dururken diye mesaj atıyor.
Sivaslıyım.
Gece üç gibi arayıp deyip kapıyor.
Ben Sivaslıyım.
Ne yapacağım? Oral yaparken penisini çıkartıp dudaklarıma çarptırıyordu, vuruyordu gibi. Neden acaba?
Değişiklik olsun diye kız. Daha fazla zevk için.
Öyle mi daha zevkli?
Evet, ben daha farklı şeyler bile yapıyorum.
Ne gibi?
Aslında çok abartmam. Genelde penisimi partnerimin gırtlağına kadar sokup onu boğmaya çalışırım. Gözümden akan yaşı yalarım falan.